Efendim?
Yağmur, ne yapıyorsun?
İyi, Kaan'la okuldan dönüyoruz.
Yağmur.
Ne oldu, bir şey mi oldu?
Bitti.
Ne bitti?
Bitti işte. Tüm olaylar bitti. Yakaladık.
Nasıl, size bunları yapanları mı?
Aynen.
Oh, çok şükür. Peki bir çatışma falan oldu mu? Sen iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Kimmiş peki?
Anlatacağım. Yağmur, senden bir şey isteyebilir miyim? Lütfen bu akşam oğlumun yanında uyuyayım.
Tamam, getiririm tabii ben sana.
Çok sağ ol.
Ne demek canım, getiririm.
Tamamdır.
Çak.
Feridun müdür ver demiş. Ben ne diyeceğim? Sana dükkanı verdim gitti. Hayırlı olsun.
Çok sağ olun. Öldüm meraktan Feridun amca. Herkes iyi mi?
İyi kızım iyi.
Bir anda fırlayıp gidince... Barca ile ilgili bir şey mi?
İyi.
İyi mi o?
Bundan sonra daha iyi olacak. O adamı yakaladılar.
Na- nasıl, siz oraya mı gittiniz? Abim nerede, o iyi mi?
İyi, o da iyi. Anlatacağım anlatacağım ama önce şu karnını doyuralım. Sabahtan beri açsın zaten.
Ben size bugün çok zahmet verdim. Ben artık eve gideyim.
Olmaz o da işi. Olur mu ya? Mahallemize geldin. Seni aç göndermem ben. Hele o havuç abim var ya, arkandan yıllarca konuşur durur. Hadi yürü.
Dükkanı kapatayım.
İyi, kapat bakalım.
Dükkanımı açık bırakmayayım.
İyi yaparsın. Hadi.
Aa, inanmıyorum ya. Ay, ne istemiş bu adam sizden? Bunca sene sonra manyak mı bu adam?
Yani gençken de manyaktı ama işte gençlik nereden bilelim.
Adam soğukkanlı evimizin içine kadar girdi ya. Kaan'ı filan sevdi, Nilüfer'i kurtardı. Aa, psikopat kendini yaralattı evde ya.
Asıl Barca'yı görecektin. Yani yıkıldı.
Niye, ne farkı var ki senden?
Size söylemedim yani söylemek istemedim korkarsınız diye. İşte, işte istemedim.
Neyi?
Ya işte söyleseydim tedirgin olurdunuz falan o yüzden. Yani.
Neyi M K C?
Hani biz Amerika'dan döndüğümüzde işte sen benimle konuşmuyordun, aramız biraz bozuktu, o yüzden sen annenin yanına gitmiştin ya hani Eskişehir'e.
Ee,
İşte o dönem Barca'nın eşini öldürdüler.
ne? Nasıl? Neden?
Demiray.
İnsan delirir ya.
Evet.
Siz bu ne yaptınız ki bu adama? Nasıl öldürdü karısını?
Ya orayı boş ver. Ha işte. Bitti.
Ah. Ya ben de adama evli misin, evlenince anlarsın falan gibi şeyler dedim ya. Ay dilim kopsaydı.
Ya nereden bileceksin? Boş ver.
Anne! Babam basket potası almış bana. Ne oluyor burada? Niye mutsuzsunuz siz?
Yok bir şey oğlum. Gel biraz üçlük atalım biz ha.
Anne, hemen gitmiyorsun değil mi?
Yani yemek söyledim.
Yerim öyle giderim o zaman Kaan, tamam mı?
Hadi bakalım. Gel. Gel, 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 gel. Hadi. Çabuk. Fırla.
Ben annemi göndermeyeceğim bu gece.
Vallahi mı?
Sen karışma, Bazı planlarım.
Ben niye karışmıyorum?
Fazla heyecanlısın, bozuyorsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.